Kent ve Ekonomi programımızın Bursa'daki çekimlerinde sırada Mudanya Meyve Üreticileri Birliği bulunuyor. Program ekiplerimiz Türkiye Meyve Üreticileri Birliği Genel Başkan Yardımcısı ve Mudanya Meyve Üreticileri Birliği Başkanı olan Fazlı Aydoğan'ı yerinde ziyaret ederek çalışmaları hakkında ayrıntılı bilgiler alıyor.
Mudanya Meyve Üreticiler Birliği e, iki bin altı yılında kuruldu. E, ben iki bin sekiz yılında bu e, kurumun başkanlığına geldim. Şu andaki üye sayımız da e, yedi yüz altmış beş. Bizler üyelerimize yerel e, yönetimlerinde katkılarıyla, belediyemizin de katkılarıyla e, belirli muhtelif yerlerde, pazar yerlerinde haftanın üç günü e, pazar yerleri açıyoruz. Tamamen e, Meyve Üreticiler Birliği'nin kontrolünde kendi e, üreticilerimizin ürettiği ürünleri, birlik üyelerimizin ürettiği ürünleri köylerde e, o pazarlarda sergileyip halkımıza sunuyoruz.